Hasreti sorma bana. Anlatamam. Anlatamam. Nasıl derim söylesene. Kara gözlüm uzaklardasın. Beni ararken gözlerinde. Nasıl derim söylesene. Yüreğim sensiz atarken. Duygularım sessiz çığlıklarda. Her adını duyduğumda ürkek güvercin gibiyim. Yüreğim pır pır ediyor. Yerinden uçacak gibi. Yüreğime konduğunu nasıl derim? Gözlerime perde olmuş. Suretine bakarken dayanamam hasretine. Hasreti sorma bana. Ben hasretinle yaşayamam. Bir şiirde anlatamam sana hasretin yalnızlığını. Giremiyorum tek başıma odama. Yatağını yoklayamam yoksan içinde. Yasemin'i koklayamam sen yoksan senin yerine. Sorma, sorma anlatamam hasretliği sen yoksan yanımda.